Merhaba arkadaşlar. Konumuz yeni başlayanlar için açık öğretim öğrenci giriş sistemi. Arkadaşlar özellikle ortaokul sonrasında ilk defa açık liseye geçenler ya da örgün eğitimden, yani normal Anadolu ve Fen Lisesi gibi diğer liselerden tasdikname alarak açık liseye geçen arkadaşlarımız için açık lise sistemi nedir, nasıl faydalanılır, nasıl işlem yapılır, nereden giriş yapılır, bunları göstereceğim. Arkadaşlar açık lise deyince tabii ki karşımızda 3 çeşit lise var aslında. Düz açık öğretim lisesi, mesleki açık öğretim lisesi ve bir de İmam Hatip Açık Öğretim Lisesi. Şu an arkadaşlar ekrandaki 3 sekmede 3 siteyi de görüyorsunuz. Ben örnek olarak düz açık öğretim lisesini tıklıyorum arkadaşlar. Ve bakın ana sayfa, bu ana sayfada hemen o 3 çizgiye tıkladık ve menü açıldı. Bu menüde ana sayfanın hemen altında sisteme giriş diye görüyorsunuz. Ve arkadaşlar burada da en altta öğrenci girişini yine görüyoruz. Öğrenci girişine tıkladığımızda her 3 sitede de bu aynıdır arkadaşlar. Öğrenci girişine tıkladığımızda bakın aolweb.aol.meb.gov.tr adresi açılır. Ve bu adresten güvenlik numarasıyla birlikte, güvenlik koduyla birlikte arkadaşlar öğrenci numarası ve şifresi girilerek giriş yapılır sisteme. Hemen girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, öğrenci numaramızı ve şifremizi girdik ve artık öğrenci sayfamız açıldı. Öğrenci sayfası açıldığında bakın arkadaşlar genel bilgileri görüyorsunuz zaten. Fakat bu bilgilerin dışında özellikle bakın sisteme dair ne var ne yok. Hemen şu sol baştaki kırmızı menüleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu menüleri tıkladığımızda hangi alt menüler var, hangi bilgiler var? Bakın sırasıyla alınan belgeler, arşiv bilgileri, ders bilgileri alınan, ders bilgileri alınan derken daha önce alınmış olan, seçilmiş olan dersler ki bu dersleri de arkadaşlar başarılı ve başarısız olunan dersler şeklinde ayrı ayrı burada görmek mümkün. İlk zamanlar için arkadaşlar bu boş olacaktır muhtemelen. Ama ilerleyen dönemlerde artık başarılı ve başarısız derslerinizde görünecektir. Dediğim gibi yeni başlayanlar için konuşuyorum. Devam eden arkadaşlar için zaten başarılı ve başarısız dersler buradan görülüyor. <clears throat> Ve Yine arkadaşlar ders bilgileri genel diye bir başka sekmemiz var. Bu sekmede de arkadaşlar hangi dersler var, hangi dersler yer alıyor? Zorunlu, kalan zorunlu dersler ki bu arkadaşımız için kalan zorunlu dersi yok artık. Son birkaç kredi eksiğini tamamladığında mezun olacak. Ve muaf olunan dersler kısmında ise ortak derslerden zamanında 3 defa alıp geçemediği ve muaf olduğu dersler görünüyor öğrencimizin. Ve yine hemen arkadaşlar geçiyorum. Dönem bilgileri, dönem dersleri ki bu dönem dersleri önemlidir. Örneğin şu an 2020'ye 3. dönem, yani 3 ve 7 Temmuz'da online olarak sınavı yapılacak olan 2020'ye 3. dönem derslerini, seçilen dersleri burada görüyorsunuz arkadaşlar. Sınava gireceğiniz dersleri. Ve yine arkadaşlar genel bilgiler, kimlik bilgileri, kitap bilgileri, kredi bilgileri gibi sınav giriş belgesi diye bir yer var. Şu an online sınav olacağı için arkadaşlar bakın bu aktif değil. Buna tamam deyip geçin. Şu anda dediğim gibi sınav online olacağı için zaten sınav giriş belgesine gerek de yok. Kayıt yenilemesini yaptıran, ders seçimi olan bütün arkadaşlar zaten online olarak evden, işten, yolda, başka bir şehirde, her yerde internet üzerinden sınava girebilecekler. Ve sınav sonuçları her dönem arkadaşlar, dönem sınavı tamamlandıktan yaklaşık 2-3 hafta sonra sınav sonuçları açıklanır ve alttan ikinci sırada sınav sonuçları kısmında görünür. Şu an tıkladığımızda mesela bir önceki sınavın sınav sonuçları görünüyor. İkinci dönem sınavının sınav sonuçları görünüyor. Ve arkadaşlar ücret bilgisi kısmı yine aslında önemli bir kısım. Kayıt yenileme yapıp durumunuz aktif olmuş mu olmamış mı buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin bu arkadaşımız için konuşuyoruz. Bu öğrencimiz için 28.4.2021'de kayıt ücretini yatırmış. İşlem yapıldı, kayıt yapıldı notlarını görebiliyorsunuz. Eğer ki kayıt ücretini yatırmasaydı kayıt yapılmadı yazısı karşımıza çıkacaktı arkadaşlar. Hangi dönemler için geçerli olduğunu da zaten en başta bakın en üstte şu an görüyorsunuz mesela açık öğretim kurumları orta ve lise 3. dönem yeni kayıt, kayıt yenileme şeklinde sınavın adı da dönemi de görünüyor. Arkadaşlar yine bilgi düzenleme kısmından Adres bilgilerini ve sınav bölgesi irtibat merkezi bilgilerini görebilir ve kayıt yenileme tarih aralığında bunu arkadaşlar güncelleyebiliriz. Şu an güncellenecek bir durum yok. Eğer olmuş olsaydı arkadaşlar sınav bölgesini buradan güncelleyebilirdik. Ve arkadaşlar mesajlar var. Öğrenciye gelen mesajlar ve kayıt yenileme ve ders seçim. Bakın kayıt yenileme artık pasif ama ders seçim işlemleri devam ediyor. Ki son 18 Haziran denilmişti. Hafta sonuna girdiğimiz için arkadaşlar ders seçimi halen mümkün. Muhtemelen pazartesi günü artık ders seçimi kısmı da pasif hale gelecek. Ve son olarak arkadaşlar sistemde bakın kullanıcı işlemlerinde öğrenci şifresi değiştirme yeri de mevcut. İlk defa size verilen şifreyi özellikle çok uzun süre kullanmanız mümkün olmaz. Genellikle çünkü çok karışık bir şifre olur, akılda kalmaz. O şifreyi daha sonra siz kendiniz kendi aklınıza kalacak şekilde değiştirmeniz gerekir. Evet, yeni başlayan arkadaşlar için Açıköğretim öğrenci sistemi nereden giriş yapılır ve hangi işlemler yapılır, hangi bilgiler yer alır? Bunları özetlemeye çalıştık, özel olarak göstermeye çalıştık. Özellikle dediğim gibi ortaokul sonrasında ilk defa açık liseye geçenler veya tasdikname ile örgün eğitimden açık öğretime geçenler için yararlı olacağını düşündüğümüz, herkesin izlemesi gerektiğini düşündüğümüz bir konu. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar hoşça kalın.